Elin yanacak.
Kibrit yüzünden mi? Sen ilgilenmez misin peki?
Her neyse, zaten yeterince ışık var, fazlasına gerek yok.
Mahir lütfen gitme hemen. Seninle konuşmam lazım.
Bela, sana ne istediğimi söyledim. O şey olmadan asla seninle...
Yuvi'nin sana gelip aramızda bir şey olmadığını söylemesini istedin. Değil mi? Ama o gelip sana bunu söylemezse ne olacak? Beni bırakacak mısın? Bundan sonra yüzüme bakmayacak mısın?
Evet, bakmayacağım.
Mahir lütfen. Mahir lütfen. Neden yüzüme bakmayacaksın?
Bela ben...
Bela öldü. Sen beni düğünde terk eden kardeşine benden daha çok mu güveniyorsun? O gelip sana söylerse mi inanacaksın sadece? Onun gibi kendinden başkasını düşünmeyen birine mi? Yoksa bana mı inanacaksın? Söylesene, Yuvi senin hayatının ne olacağına karar mı verecek? Yuvi mi? Ona mı bırakıyorsun? Seninle evlendik biz. Ne diyeceksin? Buna ne diyeceksin? Bunların hiçbirinin önemi yok mu? Umrunda mıyım? Bana değer veriyor musun? Bana inanmıyor musun? Lütfen söyle. Bana inanmıyor musun Mahir? Umrunda değil miyim yani?
Evet Bela, sana inanmıyorum. Ve sen utanmaz birisin Bela. Sen beni aldatıyorsun. Ve gelmiş sana değer veriyor muyum diye soruyorsun bana. Sana baktığımda o gece Yuvi'ye dediklerinden başka bir şey görmüyor gözlerim. Mutlu musun? İki kardeşi de birbirine düşürüp elinde oynatmaktan mutlu musun Bela? Söyle. Ne istediğini iyi düşün.
Gitme dur. Yapma. Gerçeği bilmiyorsun. Ben yalan söylemedim. Ve sana yalan söyleyemem. Bunu yapamam. Yalan söyleyemem. Gel buraya.
Beni dinle Mahir.
Ne söyleyeceksen gözümün içine bakarak söyleyeceksin, tamam mı? Yuvi hakkında mı?
Yuvi hakkında değil, benim hakkımda, kim olduğumla ilgili. Bak, ben bir...
Nesin? Söyle. Neymişsin sen?
Mahir ben bir... Mahir ben...
Yılansın.
Sen bunu biliyor muydun?
Biliyordum. İlk günden beri biliyordum. Ve buraya ailemi öldürmeye geldiğini de çok iyi biliyorum.
Neden söylemedin?
Sessizdim çünkü senin ilk önce gerçek yüzünü görmek istedim Bela. Beni ne zaman kullanmaya başlayacağını görmek istedim. Ve ben senin gerçeği bana söylemeni bekliyordum. Şimdi planın ne? Söyle. Hadi bakalım. Öldürecek misin şimdi? Sevdiklerimi öldürecek misin? Ve bu halinle benim seni affetmemi mi bekleyeceksin? Yalancı bir yılanı mı affedeceğim ben yani Bela? Söylesene. Senin gibi birini affetmektense ölürüm daha iyi ve bu nazik halim.
Mahir lütfen.
Git. Çık dışarı. Defol buradan hadi. Çık hayatımdan artık. Hadi git artık buradan hadi.
Çok özür dilerim Mahir. Ben çok özür dilerim.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne olacak sanıyordun? Söyle bana. Mahir'e her şeyi söyleyeceksin ve seni affedecek mi zannediyordun sen?
Hayır, öyle düşünmedim.
O zaman ne demeye yaptın bunu? Ruhi bir yılan. Mahir ise bir insan ve seni asla anlamayacaktır. Düşmanımıza gidip bütün sırları anlatacak mısın? Sen bundan daha akıllısın Ruhi ama burada yaptığın gerçekten çok akılsızca.
Yanılıyorsun.
Sanırım farkında değilsin. Bizim o gün başımıza gelenler kaza değildi. Hepsi planlı bir şekilde bizim başımıza geldi ve Mahir'in planıydı bunlar.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.